Haydi let's go demiş Haydar İbrahim de. Aynen let's go yapalım. Ati iki yüz kırk iki Hoşçakal isimli parçaya beraber bir bakalım ne yapmış Ati. Ses kontrol. Evet. Perfect. Güzel bir scream de geldi. Özellikle burada orijinal, yani hakikaten çalınıp da kaydedilmiş bir piyano sample olduğu çok belli. Ee, bir piyanodan çalınmış gibi çok orijinal geldi bana. Özellikle yani akor basışları falan, yürüyüşler gerçekten piyano çalmayı iyi bilen bir e, biri tarafından yapılmış gibi. Güzel. Başta böyle bir scream gibi böyle bir çığlıkla. Güzel.
Şeytan ve melek, gül ve diken, çok yakın arkadaş, nefret ve aşk. Her şeyin giz, dokunmak düş, bitmeyen kabus bu soğuk savaş. Viski sigara, kocaman bir özür borçlu yıllara ben. Doğrusu biz, kazındı masum ilişkilere izimiz. Bambaşka gelecek, bensiz bir dünya istediğim buydu. Birisi çekecek, bambaşka gelecek, yeni bir sayfa istediğim buydu. Sonra bir şarkı çalar kurtuldum dediğin anda bir öpücük kondurur. Yelkovan akrebi durdurur, cennetten cehenneme bitmez bir yolculuk. Sevişmeler duygu
Çok güzel. Özellikle arkadaki gelen o başta şimdi introda bir piyano sesi girdi ya, bir piyano sample, hatta birisi çalmış, piyanoyu çalmayı bilen bir herif çalmış onu falan diye söyledim ya. Bu piyano sesinin yani introda tam giriyor değil mi? Böyle bir piyano sesi bla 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 çalınmış. Şarkıya yani beat'e girdiği an drill bir, bir beat gelecek diye beklemedim ben bu arada. Girdiği anki o değişim, yani o sample'ı bu denli değiştirmeleri geri, gerçekten e, durumu geriye çeker gibi yapıp aslında geriye de çekmiyor. Çünkü tamamen baştaki gelen sesi, piyano sesini kaldırmışlar ortadan herifler ve bambaşka böyle bir terse çevirip reverse edip böyle diye bir ambiyansımsı bir ses yapmışlar o e, sampling'den. Çok enteresan, benim çok hoşuma gitti. O yüzden şuradan tekrar almak istiyorum.
sigara, kocaman bir özür borçlu yıllara
Burada geliyor mesela hala drum drum drum.
ben. Doğrusu biz, kazındı masum ilişkilere izimiz. Bambaşka gelecek, bensiz bir dünya istediğim buydu. Birisi çekecek, bambaşka gelecek, yeni bir sayfa istediğim buydu. Sonra bir şarkı çalar kurtuldum dediğin anda bir öpücük kondurur. Yelkovan akrebi durdurur, cennetten cehenneme bitmez bir yolculuk. Sevişmeler duygusuz, sevişmek değilmiş bizimki kesin. Unuttum neydi mutluluk, yalnızlık bayağıdır metresim.
Neydi mutluluk, yalnızlık, bayağıdır metlesin falan, bayağı bir depresyon e, havası seziyorum. Zaten bir ilişkiyle alakalı bir şey bu. İşte birisinden ayrılmış, ona hithafen bir şarkı yazmış falan. Üzücü durumlar tabii ki arkadaşlar. Bunu bize rap müzikle e, aktarması bizim için, biz dinleyenler için veya biz rap müzik sevenler için veya icra eden insanlar için bize ilham verebiliyor. Ne bileyim, biz de aynı durumda bulunuyorsak e, e, bu psikolojik durumdan, bu negatif psikolojik durumdan çıkmamıza yardımcı oluyor falan. Yani sanat e, böyle güzel bir şey. Yani neden bunları yaşıyor bu arkadaş? Onu da böyle sanki açıp Google'a yazacağım gibi yani bu e, Ati iki yüz kırk iki Niye böyle depresif şu aralar falan diye ki bulamam büyük ihtimalle öyle bir şeyi. Devam.
Yandım, söndüm, bütün sözlerden döndüm. Güzel gözlerde öldüm, çıkmaz boktan bu hayatım gördüm. Alkol, problem uyuşmak belki de tek yöntem. Koptu bedenden gölgem, topla hisleri yoruldum dön gel. Öldüm küllerimden doğduğumu sandığım an. Yavaş yavaş bu aşk yorar.
Yavaş yavaş bu aşk yorar. Orada bayağı böyle bir Sagopa Kajmerleşti değil mi? Bana öyle geliyor. Yavaş yavaş. Kopya kalplere zamladım damdan, tacizin aşikar, sadece bana mahsus değil yok olma seansların. Yağmur sakladı gözyaşlarımı, kopya kalplere damladım dam dam. Sagopa Kajmer de çok acayip bir herif. Her zaman övüyorum Sagopa Kajmer'i. Bir gün Yunus abiyle oturup şöyle bir filozofik bir tartışma yapmak isterim. Yani rap müziğin dışına çıkıp böyle kamera karşısında Yunus abi kamera yokmuş gibi düşünelim ve seninle şu X konu üzerine bir konuşalım diye gerçekten konuşmak isterim kendisi. Çok acayip. Gene Sagopa Kajmer'i hatırlattı bana bu hafif nameleme hareketleri. Devam.
Öldüm küllerimden doğduğumu sandığım an. Yavaş yavaş bu aşk yorar beni.
Okay.
Fake friends, no love. Konuştuğumuz artık farklı dil. Kandırdığın aynadaki değişti başrol ama hepsi aynı film. Kaçtım aynalardan, anlasan da artık ağlasan da zor. Her gün aynı tat, bomboş bir yatak. Hoşça kal, bana kalmaz başka yol.
İnanılmaz güzel reverb kullanımı arkadaşlar. Burada kullanılan o aşırı yoğun yankı efektini böyle bir kontrol altına almak için ona da sidechain denen bir e, durum uyguluyorlar. E, yani bu, bunu müzik yapan arkadaşlar zaten şu an biliyordur. Beat yapan arkadaşlar falan. İnternette çok fazla eğitim videosu olduğu için önceden çok zor olan mesela bir sidechain nasıl öğreniriz falan diye e, kıçımızı yırtarken şimdi bir sürü tutorial'lar, efendim söyleyeyim, kısa videolardan bile öğrenebileceğimiz e, bir olay haline geldi. Ee, şöyle bir şey ki normalde sidechain işte kickle bası dizdiğinizde böyle kick mesela vuruyor gup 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 değil mi? Altına bir de bas koyuyorsunuz homurdayan böyle hum diye istiyorsunuz ya o doluluğu. Kickle bas birden aynı zamanda vurduğu zaman gup, bu sefer ne oluyor? Peak oluyor, yani patlama oluyor seste. Bu patlama olmasın diye şöyle bir emir verdirtiyorsunuz program aracılığıyla. Kick her vurduğunda altta gelen sidechain işte bilmem kaç desibel aşağıdan her vurduğunda bas frekansı düşsün, atıyorum üç desibel ki birbiriyle çakışmasın, peak yapmasın ve sonra e, devreye daha çok kendi gibi girsin diye komut e, verdirme e, sidechain efekti. Burada reverb'e de sidechain vermişler. Normalde reverb'ü yankı efektini yani çok fazla verdiğiniz zaman sese e, ve bunu kontrol etmek istiyorsanız sidechain Verip e, kontrol edebiliyorsunuz. Fazla reverb, yankı efektini kontrol etmediğiniz zaman mixte kötü duyuluyor, iyi duyulmuyor. Burada çok iyi bir mix var. Onu söylemeye çalışıyorum. Süper olmuş mixi. Çok hoşuma gitti benim. Özellikle o
Her taraf sis, iPhone sessiz, yatak sensiz, gönlüm ıssız. Sabahlarda anlamsız, sen de düşmeyi anlarsın. Kadehlerle paylaştım, tüm doğrular yalanlaştı. İki yabancı bitti şarkı, şeytan geldi ve selamlaştı. Depresyon, borderline, sandım her şey çok kolay. İlaç
Ya bu söyledikleri gerçekten doğruysa depresyon, borderline falan gerçekten geçmiş olsun ya. Bunlar e, psikolojik rahatsızlıklar arkadaşlar. Yani e, dışarıdan böyle çok görül mesela ya sen üzgünsün bugün değil mi falan diyebilip aslında belki de e, kişinin kendisinin hasta olduğunu bilemeyeceğimiz, e, eğer çok ön bilgimiz yoksa, ne bileyim kendimiz e, başka birini tanımadıysak bu hastalıklarla e, cebelleşen, gerçekten dışarıdan çok fark edilmesi kolay olmayan şeyler. Borderline falan. Eğer böyle bir şey varsa geçmiş olsun, gerçekten zor.
olmadı para, rüyada yaşa onca ay. Serotonin çok yapay, kaynağını bence sorma daha iyi. Göz kapaklarıma bombalar indi, her gün tatil değil günüm katil. Üzgünüm sahiden, senden değil kendimden geçtim. Yoktun artık ben devleştim, bensiz olmayı sen seçtin. Beynimin koridorları sessiz, bir kere de hayat önüme serilsin. Yaktım attım her bir resmi, çok komiktim ama ciddileştim. Alkol, problem, uyuşmak belki de tek yöntem.
Problem, yöntem, gölgem, dön gel.
Koptu bedenden gölgem, topla hisleri yoruldum dön gel.
Çok güzel buradaki e, hareketleri. Bir daha alalım şurayı. Çok hoşuma gitti benim nedense burası.
Sessiz, bir kere de hayat önüme serilsin. Yaktım attım her bir resmi, çok komiktim ama ciddileştim. Alkol, problem, uyuşmak belki de tek yöntem.
Problem, tek yöntem, jötem, dön gel.
Koptu bedenden gölgem, topla hisleri yoruldum dön gel. Öldüm küllerinden doğduğumu sandığım an.
Sandığım an yavaş.
Yavaş yavaş bu aşk yorar beni. Fake friends, no love. Konuştuğumuz artık farklı dil. Kandırdığın aynadaki değişti başrol ama hepsi aynı film.
Durududam, dam, durududam, dam, dum, dum, dam, dum.
Kaçtım aynalardan, anlasam da artık ağlasam da zor. Her gün aynı tat, bomboş bir yatak. Hoşça kal, bana kalmaz başka yol.
Çok beğendim parçayı ya.